Öncelikle şöyle söyleyeyim, hava şartlarının düzgün olmamasından kaynaklanıyor. Şöyle bir şey var. Geçen sene, bu sene palamut balığımız yok. Maalesef balıkçılar çok üzgün, istediklerini bulamadılar. Hele ki endüstriyel balıkçılık açısından bu daha vahim bir durum. Sebebi de geçen sene aşırı avcılık, hamsi ve palamutta aşırı avcılık. Özellikle hamside dökme balıkçılık yapıldı. Hamsi buraları terk etti, Gürcistan'a gitti. Geçen sene avlanan palamutlar da anaç palamutlar avlandı. Sonradan sezon bitimine yakın vanoz diye balık yakalandı, ufak balık. Dökme olarak yollandı. Yani bu senenin balığı geçen seneden avlandı aşırı avcılıktan dolayı. Bu sene küçük balıkçılık, yani kıyı balıkçılığı maalesef çok kötü durumda. Bunun sebebi de dediğimiz gibi hava şartlarının uygun olmaması, deniz sıcaklığının istenilen erişime ulaşamaması. Geçenlerde soğuk yaptı, balık şok yedi. Maalesef balık yapamadık. Şimdi bu cumartesi günü, bu çarşamba günü daha kötü bir hava geliyor. Gene balıkçımız bir hafta daha denizlere çıkamayacak. Şimdi şöyle bir şey var. İstavrit balığının kasası şu anda Doğu Karadeniz'den geliyor. 150 liraya satılıyor. O da karışık balık. Palamutun tanesi 600 gramlık palamut tanesi. Çifti 80 lira, 90 lira. Lüfer balığı 50 liradan gidiyor tanesi. Hamsi çoğunluk piyasamıza şu anda İzmir'den geliyor hamsi. Maalesef Karadeniz hamsisi istenilen biyolojik gelişimini tamamlayamadığı için ufak kaldı. O da onun kilosu da kasa olarak 350-400 liraya satılıyor. Yani Karadeniz bu sene istenilen şeyi vermedi. Ancak umudumuz bu kestane karasından sonra hani 27'si 29'u arası esecek havadan sonra gelecek yağmurların durumuna bağlı. Umudumuz o kaldı. Yani Palamut'ta istenilen endüstriyel açıdan, kıyı balıkçı açısından bu sene çok vahim bir durum var. Çekilen kredileri ödeyemiyoruz. Bu da bir ayrı şey. Ağ masrafları, tayfa masrafları. Yani giderlerimiz çok fazla ama gelir ona göre az. Fakat Endüstriyel balıkçılıkta bir kota olması lazımdı. Bu kota için geç kalındı. Kota hamside oluyor, palamutta da olur. Palamutta da bunu yapmaları lazım. Ancak istenilen şeyler olmuyor. Birkaç tane sektörün dediği oluyor bu konuda. Soğuk havacılar istedikleri balıkları stok yapamadılar. Geçen sene çok stokçuluk oldu. Hamside maalesef durum, halkın balığı olan hamsi halka yansıyamadı. İstenilen fiyatlarda satılamadı. 30 liradan aşağıya hamsi yok. TRT'den Ahmet Beyler aradı, biz teknede anlaştık. Onlar da istiyorlar çıkartacaklar. Onu Suat biliyor ya. Onu Suat'a bir sorabilir misin? Suat kullanmıyor. Tamam.